Merhabalar. Ay efendim Ankara e, biraz serindi ama şu anda gerçekten e, biraz e, sıcak oldu. E, ben de e, vantilatör falan açmıyorum. Bundan dolayı. Yok, vantilatör açtığım zaman e, buralarıma vuruyor. Omuzlarıma. Yani. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana e, çift tıklayalım. Teşekkür ediyorum. Canım sen nasılsın? Mehtap abla. Yok, ne alakası canım? TikTok'tayım, gel. E, Yok canım, fark etmez aman. Kim ne yazarsa yazsın yani, her türlü eleştiriye açığım. TikTok'tayım, sen neredesin? Ha inşallah. Kaç?
Batmanlı.
Aa, o selam derken.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ankara'dan Batman'a selamlar.
Aleyküm selam.
O da
Batman'dan Ankara'ya da selam olsun.
erkek sandık.
<laughs>
Bir erkek alalım.
Arkadaşlar yayını çift tıklayın.
Bir var.
Çocuklar günah mana metipe ne kiriya? kırk yüz yüz matafza khalekim ku dakhana bisakin. Ece gibi.
Ha, senin çocukların mı yoksa yeğenlerin mi?
Yok çocuklarım. Bu Cizreliyim, Batman'da oturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Cizreliyim, Batman'da.
Kabidale suza خودی بتا şifre nebir.
Ay khodi alaz bu iseyte bu robot jnuni bile.
أنا بقى حتى ساعات بالتنا.
Ke? Çabuk yapacağım. Ne yapayım yani?
Ya am şifrenin doğru.
Bêje heta bêje ez nivîstim bila telefona te destê min derxist.
Yayın nasıl gidiyor? Can hoş geldin Can.
Ama تشكي بين كيش در پال.
Cuma teşekkür ederim. Cuma bir güzel yayını çıktı.
Şarjında da hem sıkıntı olmayacak ama defol.
Ana.
Cuma vur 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 durma.
Ana. Zilan bêje heta ez binivime.
Nereye vallahi de cevabı meni Cuma Allah da bir taneydi.
Anne kare şifre بدم ama.
Ana.
Ha ha.
Zilan bêje heta ez binivime tê şifrê wî ez ê pê telefona te leyzime.
Mane paltın.
Tamam.
Ah.
Hı.
Ew çi
E kız, aa, annene fırsat ver de annen konuşsun e, evladım.
Teşekkür ederim.
Sen çocuk, bak annen de ne kadar güzel. Sen de güzelsin.
Tuz verlerse harcı sağ.
Hı?
Bêje me anê.
Ere. Ma ne خواهی نزانی ما
Anê ev jî get bêje me.
نزانه کرمانجی جان.
Ver.
Valla.
Bêje anne ne izin ver kalsın. Ne te navê şeqlî anê.
Daka buş nekilo خدا زوا engellemiş ki gel insanı buş مرا yaz nekir.
Sekine, bir sekine. Aa, bir sekine.
Bisakine ne کرمانجی زانم.
Anne bile.
Ve aslanım.
Denge.
Anê. Ana.
Ere zanım.
Evet arkadaşlar, e, ekrana çift tıklayalım. Sibel Baysal'ı, Sibel Baysal'ı da takip edelim ve destek olalım efendim.
Ey tamam.
Arkadaşlar yayını çift tıklayın. Cuma ka yayını çift tıklanmış bir kelo.
Anê.
Ha.
Zilan bêje heta ez ana û nivistî tê telefona şifre xwedî ez bidimê.
Biraz zane.
Kare herre herre kuru herre içiyor xanaqinin ho.
Anne. Kı bêje min Dilan bêje hatta az ona و نفسینه بلا şifre tenim mi bitti.
Çe? Vahde bit çifre nebi.
Çıra.
Ne?
Yayına e, konuk olarak geliyorsun. Burada Türkçe var, Kürtçe anlayan var, anlamayan var. E, Yani e, zanım, nizanımlar var.
Katı bisekine.
Bundan
E, ne yapalım şimdi? Bilen var, bilmeyenler var. Onlar için ne yapalım?
Anne kat.
Türkçe mi konuşalım?
Dekanı
anlamadım. Ya en azından hayır sen yayıncıysan, yayıncıysan ki belli yani en azından dersin ki ne kızım e, odaya geç, konuya geç.
Sen dedin diyorum ya, bir saattir söylüyorum git diyorum, öbürü gelip alıyor. Onu gönderiyorum, öbürü gelip alıyor. Maşallah ben de odayı doldurmuşum.
Aynı benim e, bacımın e, çocukları gibi.
Aynen.
Evet evet. Hı hı.
Can hoş geldin. Can bir yayını çift tıkla.
Annem. Annem.
Hoş geldin Latif.
Burhan Ferati Burhan sen gelir miydin buralara be?
Annem.
Burhan xwedê keçikî dihî fırsat etkir. Yayını da nabe çi biya? Bu Burhan ay yayını mı?
Evet, Latif geldin.
Bu gel gene.
Nasıl olsa.
Efendim?
Yok e, benim e, arkadaşım var da bayan arkadaşım o gelmiş. Ona dedim e, hoş geldin nasılsın dedim.
Ha anladım.
Hı hı.
Dört tane, dört tane. Ben sana dedim odayı doldurmuşum yani maşallah. Kimsenin yapmadığını ben bile yapmışım yani. Sanki otomatik makine gibi her ay yapmışım yani.
<laughs>
Hiç durmamışım. <laughs> Onu gönderiyorum öbürü geliyor. Kimdir? Hodi Burhan dün geldi. Hatta dur Nihat var ya Nihat. Hani bir ara geldi ikiniz bana hediye attınız ya. Nihat biliyor. Nihat'a sorarsan söyler sana. Hatta ben ona dedim aranızda bir şey mi var dedim. Valla çoktandır gelmiyor bana. Dedi ulaşmak istiyorum ama nasıl ulaşacağım bilmiyorum. Kız bana kız dedi yayında hem de anlat.
Yok. Enerjiniz e, çok güzel abla demiş. Teşekkür ediyorum efendim. Ben Diyarbakır'da kaldım.
Bayn tat bar.
Tizani hatta ve ew ew got تجمله آنه هی kırılmaz hatta تلی بدی سوز و telefona ببه paramparça hemmi gale biri بله
Ma o kırılmaz ama hani ne eve? Tamam soy bine biyemez işte bir çeki.
on yedi
hatta
Tamam rabi bine biyem.
iki bir.
با ساعت یازده دوازده مراکی
Beje ez xerne hatim dilê min.
Karne karne ki diye.
ساعت یازده دوازده مراکی آن از خالارا خواهد
Kız içeriye geç kız içeriye geç. Aa anne anne yeter.
Aa, gidin başımdan ya. Maşallah odayı doldurmuşum. Biri gidiyor öbürü geliyor. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir yayını çift tıklayın.
Hep işte vale bu yani.
Bir destek verin. Hı?
Hep işte bu her odada tebrik var.
Evet şu an e, aa, sen de git diyorsun hala konuşuyorsun.
Anne. تسعة
Efendim?
E git diyorsun hala konuşuyorsun. Cevap verirsen orada kalır.
E ben ne yapayım, gönderiyorum.
Gitsin dolaptan kola fanta e, su alsın içsin.
Yine gelip soru soruyor. Cevap verme, vermezsem hiç gitmem. Aa kızlar gidin başımdan ya. Sizinle mi uğraşacağım?
تسعة دهية أنا تسعة يازد لازم ركنة زلمة خدشكم.
Yüzünü bile yıkıyorum gidiyor. Arkadaşlar yayını çift tıklayın.
أنا
Öfke bizi bebeğim ne yapıyorsun Öfke?
Ay efendim e, son e, şeydeyiz biliyorsunuz yani. E, güzel ben de az önce e,
Aa vay. Evet evet Berfine Berfin. Havaşlara hat. Burhan.
Çavayı, Çavayı başı,
Demek ki bak inşallah üzerine gelirmiş.
Çavayı başı.
Ez başım tu çaveni.
Valla başı.
Ben seninle P K yapmışım. O yüzden ben senin Kürtçe gayet iyi bildiğini biliyorum.
E, bende her dil var. E, Kürtçe, Arapça, e, ondan sonra birkaç yabancı dil, e, lisan var yani. Aha.
İyi iyi güzel o da. Yani bilmen daha iyidir. Bilmemekten daha iyidir.
Kürtçe buradayım ve dokuzdayım.
Boşkan bumne.
Anladım.
Boşkamne.
Kaç kişi var sende?
Dokuzdayım. Hangi dilde konuşuyor hanımefendi solistim?
Cuma nereye gidiyorsun? Burhan kadeste gibi de lat.
Fransızca konuşuyor. Aha. Aa, e, Lati Turkish.
Ev sevgili mi?
Hadi.
Kıyamam dedi ya. <laughs>
Arkadaşlar yayını çift tıklayın.
Ay be bir ne yapıyorsun öyle?
Lati neredesin Lati? Bak on iki, on sekiz.
Burhan bana aslan yolladı. Acaba.
Kim yolladı? Ha, bana da e, şey gel- gelecek asa. Sana aslan geldi, bana asa geldi.
Bize aslan gelmemiş, biri yorumda yazmış.
Ne aynı?
Biri yorumda yazıyor diyor Burhan bana aslan göndermiş. O da diyor Burhan niye bize atmıyorsun?
Ha, öyle mi?
Evet. Baksana yurdu gibi bak. Bir, iki, bak burada da bir. Öbür odada da birkaç tane, tam on beş tane çocuk var.
Birkaç tane çiyerle bir gel.
Var vallahi bir mahalleyi yapmış.
Maşallah.
Hani bir kırkını fast kuru barakatı bırakası dedi.
Ne?
<laughs>
Ne söyledin?
Kıza diyorum yarın diyorum kendine kola al, fanta al diyorum, dondurma al diyorum.
Başka bir şey söyledin ama ne söyledin? Yok öyle değil.
Yok kız, e, dedim ya sana altı lisan dilim var. Burada birine söyledim, Fransızca konuştum.
Ha, Fransız.
Hı hı.
Biz ya biz zor Kürtçe, Türkçe biliyoruz, sen Fransızca bize anlatıyorsun.
Kız bana bak, kocan yakışıklı mı?
Çok.
Maşallah. Ne iş yapıyor enişte?
Ee, nasıl söyleyeyim sana? Ee, Güye tuvaleti he.
Hı.
<laughs> Güye tuvaleti prosta hani diyorlar ya kaka var hani böyle
Bok bok.
pas, pasta şeklinde dürü pasta yapıyor kaka. İyi değil mi? O, o siyahı görmemişsin internetten. O benim sevgilim.
Diyor tuvaletçi.
Ben seni takip etmiyorum. Daha yeni geldi bana, denk geldin.
O kimdir?
Ha.
Anne verdi Türkiye bir çünkü yayınımı kapatmış. Esastır.
Bok var ya.
Ay.
Nele aynı.
Gece de sakın yayınımı
<laughs>
Ya bir kaka iş yapıyor.
kapatı bok. Evet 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 evet. Ne demezsiniz yani? Evet evet evet.
yirmi iniyoruz.
Burka bala kadın bak.
Birden aşağı iniyoruz.
Evli misin? Hayır.
yirmi saniye, on dokuz saniye. Evet arkadaşlar.
Ya
Ee, on iki, yirmi bir, yirmi dört öyle oldu. Bakalım efendim.
Arkadaşlar bir destek verin ya. Vallahi ayıp size lo. Geçin ne diyor?
Ya hiç sorma.
Ey halit
Seni takip ettik, bizi takip eder misin?
Aa, kız bana bak. İki kere yenildim. Vallahi şimdi ağlayacağım ben. Neyse. Ee, ben seni e, gör. <laughs> Bay bay. Kendine iyi bak.
Hey mi bu hava git kuzu hava deyim bir bela seyim her.
O ne zaman?
Ay efendim e, hani e, hanımefendi tamam çok e, tatlı e, fakat e, çok sesler var. Zümrüt hoş geldin soliste. Evet, Zümrüt solistimi e, nasıl alacağım? Zümrüt solistimin de yayın açması gerekiyor. Eğer bu şekilde alırsam e, alta e, çocuk kreşi, evet evet evet. Aha. Kreş herhalde. E, hanımefendi de e, öğretmen orada. <laughs> Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Ekrana çift tıklıyoruz. Sibel Baysal'ı takip ediyoruz ve hediyeler atıyoruz Sibel Baysal'a.
Alev, e, Sibel, ab- Sibel selamlar demiş. Alevciğim hoş geldin. Nasıl olsun? Teşekkür ediyorum. Ha, solistim demiş ki e, ay çok teşekkür ediyorum e, Latucuğum. E, Zümrüt solistim demiş ki inşallah başka bir gün e, katılırım e, yayına demiş. Evet, biraz da yoğurt falan yedi. Tansiyonu da e, düşüktü. Bundan dolayı efendim inşallah yarın katılır sevgili Zümrüt solistim. Alev demiş ki hoş bulduk, hayırlı olsun. E, bol yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum sevgili Alevciğim. Evet. Arkadaşlar bir yayına girdim gerçekten. E, yedi yüzde açtım. Ama e, ondan sonra ne olduysa efendim. Merhabalar.
Merhaba.
Nereden katılıyorsunuz?
Şanlıurfa'dan. Siz?
Ankara.
He, güzelmiş.
Evet. Ne iş yapıyorsunuz?
Serbest meslek.
Güzel.
Siz?
Ee, ben e, terziyim.
Terzi güzel.
Modacı, terzi.
Modacı mı terzi mi?
Yani terzi.
He, anladım.
Evet.
İyiymiş.
Evli misiniz?
Yok, bekarım.
Hmm.
Evli gibi mi duruyorum?
Ben yo sordum. Ee, ben de bekarım da.
Yaşınız kaç?
Kaç gösteriyorum?
otuz sekiz kırk.
Yo.
Kaç?
kırk, e, kırk dört.
kırk dört.
Evet.
Hmm, güzelmiş. Evlilik yapıp boşandınız mı yoksa daha hiç evlenmediniz mi?
Hayır, hiç evlenmedim.
Neden olmalı o zaman?
Yani bekarlık sultanlıktır diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Saygı duyuyorum düşüncenize.
Aynen.
Öyle diyorsanız öyledir.
Bak buradan birisi e, demiş ki solistim. E, Sibel Hanım e, bana bir kostüm diker misiniz demiş. E, Zümrüt e, solistim. Tabii neden olmaz?
Ha. Kaç yıllık terzisiniz?
Hı hı. E, Ben mi? Ay, Ankara e, biraz serinledi. Ondan dolayı öksürdüm. Kusura bak.
Doğrudur. Yok estağfurullah, ne kusuru.
Hı hı.
Bak bizden de biri diyor bunu kim ne yapsın?
Kim diyor?
Vallahi biri demiş de Memo, Mehmet. Oğlum niye ne yapsın?
Senin, senin chat'teki, chat'tekilerden birisi mi?
Güzel kardeş.
Adı Mehmet. E, benim için mi? E, kim ne yapsın bunu dedi. Öyle mi anladım?
Aynen, aynen doğru.
Doğru mu? Ha, e doğru söylemiş canım yani. Aman. E sen de ona de ki cami yıkılsa da mihrabı yerinde.
E sesiniz ona gidiyor zaten.
Öyle mi? Duyuyor mu beni? Ha, ayrı farklı e, chatlerde olduğumuzdan dolayı ben oradan e, yorumları göremiyorum.
Tabii ki. Tamam, siz yorumlara giremiyorsunuz ama o sesinizi duyuyor.
Arkadaşlar arkadaşlar e, üç, üç on bir efendim, üç on bir.
Siz kaç yıllık terzisiniz?
Ben mi?
Evet.
Şu anda altı.
Sizce erkeklerin dar paça giyme kaç olmalıdır?
Şarlı, şarlı biçimi mi şal var mı?
Normal kot pantolon
E, gayet normal giyebilirler.
kaç paça işte kaç santim?
Belden, belden e, aşağı olacak şarlo biçimi paçaları.
Paçalar kaç santim olacak işte sizce?
altı on bir rica ediyorum. Bir buçuk kaldı. bir yirmi dakika. Şey bir yirmi saniye. Ondan sonra bir dakikadan e, geriye sayacağım efendim.
Deniz Derya bundan daha güzel. Deniz Derya kim lan?
Bilmiyorum e, Zümrüt e, Alev şey Alev mi? Valla e, Alev herhalde beni şeyden de takip ediyor ya. Aha, evet.
Aa geçiyorum ben.
Yani şimdi e, siz şey mi istiyorsunuz beyefendi? E, kot mu dikeyim size? Şarlo biçimi istiyorsun.
Hayır, erkeklerin hani dar paça falan giyiyorlar ya.
Ha, e, giyebilirler artık yani mo- moda oldu.
O şeyin darlığı kaç olmalı sizce erkekler için?
Ha, bedeni mi?
Evet.
E, bacak olarak altı, bel olarak e, yirmi bir, diz olarak otuz bir.
Diz olarak otuz bir. Bacak olarak kaçtı?
Evet. Neden otuz bir özellikle e, dikkatinizi çekti de altı ile e, on iki? Efendim son sekiz, yedi, evet on iki.
Osman teşekkür ediyorum.
E demek ki Osman da e, seni e, Osman işte güzel e, ne iş yapıyor Osman?
Osman serbest meslek o da benim gibi. Abimdir kendisi.
Aa, ben terzi zannettim.
He?
Saatler turundayız efendim.
Siz Ankara neresinde yaşıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Yeni doğan.
Yeni Doğan. Şey mi?
Hı.
O neresi ya o? Tehlikeli yeri olan.
Yok, öyle bir şey yok.
Ankara'nın en tehlikeli yeri neresi? Cimcik mi?
Ya seksen bir vilayetin her yeri değerli.
Çin Çin. Çin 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 Çin. Yeni Doğan Çin Çin mi oluyor?
Yok, Çinçin bu tarafta kalıyor. Ben gerideyim.
He. Niye tehlikeli orası?
Ay, ay, aa, on iki otuz bir.
Aynen.
Zafer turundayız ya. Bin olarak şey yapın da beni. Buna atılan hediyeleri e, geri mi alsın?
Nasıl olacak o?
Vallahi bilmiyorum da yani zor olur.
Zoru seviyorsun abi.
Hmm, evet.
<laughs> Aynen Mehmet Ali ile işaret ediyor.
Birisi, birisi demiş ki yeni, do yeni doğanlar delikanlı olur demiş.
Sanki biliyor musun biz de söylüyoruz. Şeyi biliyor musun?
Ya
Şanlıurfa'yı biliyor musun? Geldin mi hiç?
evet, evet.
Geldin mi hiç?
Geldim geldim.
He, iyi.
Zafer turuna efendim elli bir kaldı. elli saniyeden geriye doğru gidelim. Düşüyoruz zaten.
O biz şu an P K'da değiliz. Haberin var değil mi? Yarışta değiliz yani.
Aa, bu ilaço beni e, yıkıyor yol.
Yarış, yarış bitti.
Zafer turundayız. Daha, daha bitmedi ya. otuz saniye var.
O bir şey şey yapmıyor ki.
on iki efendim otuz bir.
Tamam o işte zafer turunu söylüyor.
Ha,
He. Ben aldım.
e sen ne yaptın?
P K'yı ben kazandım.
Evet, sen kazandın ama bir bin gelirse ben kazanacağım. Sana atılan hediyelerin hepsi bana gelecek.
Öyle bir şey yok ya.
Var.
Nasıl olacak?
E bir bin gelsin bakalım.
He bak.
<laughs>
Nirem bu elam ben valla. Koy qadim خرج ما باك كونه شیشایی با مطر.
Hadi diyorum, kendine iyi bak canım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Derken o ne zaman kadar. Derken.
Çıkamıyor musun? Ay efendim, e, yok çıkacağım. E, gerçekten çıkacağım. E, yani e, olmuyor efendim. Gördünüz. on ikide otuz birde kaldım. En son e, beyefendi yendi. E ne yapalım? O değil, bir de yayını da e, düşürdü. Evet, yayını yenileyip geliyorum efendim. Yayınım çok düştü ya. Böyle değildi. Alev birazdan gel.